Konusu triliçe. Öncelikle görevimiz 5 adet yumurtanın beyazıyla sarısını ayırmak. 1 dakika kadar çırpıyorum. Çırpmaya devam ederek 130 gram, yani bir su bardağından bir parmak eksik toz şekeri ekliyorum. Böyle semsert bir kıvam yakalıyoruz. Yumurta sarılarımı ekliyorum. Bir paket vanilin ekliyorum. Düşük devirde birazcık daha çırpıyoruz. Şimdi 1,5 su bardağı unumu, yaklaşık 160 gram eleğimi ekliyorum. Üzerine bir paket kabartma tozumu ekleyip karıştırarak yavaş yavaş ekliyorum. Yağlı kağıt serdiğim borcamımı alıyorum. Önceden ısıtılmış 160 derece fanlı fırında 25-30 dakika kadar pişiriyoruz. Fırında pişerken bize şerbetini hazırlayalım. Bir paket %35 yağlı sıvı krema, 100 gram toz şeker, bir su bardağından 2 parmak eksik diyebiliriz. Ve 5 su bardağı süt ekliyorum. 3, 4, 5. Şeker eridikten sonra altını kapatıp soğumaya alacağız. Daha kaynamadı bile, altını kapattım, soğumaya alıyorum. Bu keki ters çevireceğiz. Ters çevirmemizdeki amaç hem sosu daha iyi çekecek hem de daha düz bir görüntü sağlayacak. İkisi de ılık kıvamdayken şerbetini veriyorum. Şimdi bunu soğumaya alalım. Karamelini hazırlayalım. Karameli için 230 gram toz şekeri tavaya alıp eriteceğim. Kısık ateşte karamel rengi alana kadar eritiyorum. <laughs> İnanamıyorum şu an. Bir su bardağı su ekledim. Şeker eriyene kadar kaynatıyorum. Şimdi bir bardak suya 2 yemek kaşığı nişasta ekleyip karıştırıyorum. Karışım şekerimi ekliyorum. Karamelimiz hazır. Şekerleri soydum. Soğumaya alıyorum. Ara katmanı için 2 paket krem şanti, 2 su bardağı sütle birkaç dakika çırpıyorum. Az bir şey sıkma torbama alıyorum. Üstünü süslemek için kullanacağız. Çekmemiş ama krem şantiyi kekimin üzerine dök. Üzerine soğuyan karamelimi döküyorum.